Almanya kandil oldu. Yani şu anda Almanya, yani Fransa ile İtalya'yı bir yana getirsek bir Almanya yetmiyor. O kadar güçlüdür. Bu Almanya bir kandil oldu.
Adeta.
Yani adeta bir kandil oldu.
Manşet geliyor.
Evet.
Almanya kandil oldu.
Yeni kandil Almanya.
Yeni kandil Almanya.
Yani bu şimdiye kadar biriktirdiği Almanya tabii doğrusu bir zamanlar Berlin'de hakimler var dedirten bir geçmişe de sahip.
Sayın.
Ama o misyonuna da ihanet ediyor. Yani düşün, bir devlet başkanını konuşturmuyor ama bir terör örgütüne meclisinde konuşma fırsatı veren bir Almanya var.
Meydanlarını açıyor.
Evet.
Meydanlarını açıyor, gelin burada mitingler yapın diyor ya.
Şimdi yalnızca meydanlarını değil, yalnızca meydanlarını değil. Meydanlarını açıyor, meclisini açıyor, Avrupa Birliği'ni açıyor. Yani bu açıkça Türkiye Cumhuriyeti'ne çok açık bir şekilde, aleni bir şekilde bir meydan okumadır.
Ama orada bak, evet. Orada da başka pazarlıklar ortaya çıkıyor.
Yani evet, her türlü enstrümanıyla meydan okuyor.
Evet.